Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gıdı bandajım duruyor halen. Daha demin çıkarmıştım. Kremlerimi sürdüm. Burası bildiğiniz gibi tamamen gitti vallahi. Yürüyorum. Gezebiliyorum. Yemek yiyebiliyorum. Ağrılarım biraz azaldı. Sadece şu aşağılarda biraz ağrılarım var. Tabii ki morluklar zamanla geçecek. İşte gıdım da gördüğünüz gibi gitti. Hep fiyat sormuşlar bana. Ben gıdı bu yağ aldırma ve buraya koydurdum arkadaşlar. Reklam olduğu için sadece 25.000 TL verdim. Normalde toplamda 65.000 lira falan ediyor. Ama benden gelen herkese indirim yapacaklar hastane. Doktor gayet başarılı, güzel. Haberiniz olsun. Ben yani sonuçtan mutluyum. Ama yağ çok az çıktı. 800 gram. 4 litre çıkmış, 800 gram koyabildiler sadece. Çünkü saf yağ koydukları için. Yani popom dediğim gibi öyle çok doğal, şu kadar bir şey. Ufacık, boş ver. O kadar da büyüğü ne yapacağız zaten. Aşure kazanı gibi. Öyle güzel. Vallahi. Artık yavaş yavaş yemek yemeye başladım. Çünkü çok birkaç gündür yemek yiyemiyordum. Bakın. Semizotu yaptım. Salatası. En azından bunda ne derler? İyi ödem atıyorsun.
Dişim acıyor ya. Bugün de sorun doldurdum.
Doktor dedi artık kilo alsan buradan almayacaksın. Ya basenine gidecek ya popona gidecek dedi. Bana dediği kelime bu. Zaten benimki zayıflamak için değildi. Şekillendirmek içindi. Yoksa zayıflamak isteyen biri değilim ben.
<clears throat> Çenemi çok zor açıyorum. Şu bandajdan. 10 gün kalacak bu. Ama istediğim zaman açabilirim dedim. Çünkü içinde bant var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gayet iyi. Bakın. Dümdüz oldu gayet. Ki daha da ödem var. Daha ödemler de gidecek. <clears throat> Yemek yemem lazım ki güçlenmem lazım arkadaşlar. 2-3 gündür yemek yemiyordum. Doğru düzgün.
Hı?
Ay. <clears throat> Ablam var burada, yeğenim var. Onlar bana bakıyorlar. Sağ olsunlar 2 gündür evdeler.
Oy annem oy.
Çünkü yatarken kalkarken bayağı zorlanıyorum.
Bebek gibi oldum.
Otururken de öyle. Şu anda hatta altımda şey var. Oturma koltuğu var. Bak göstereceğim.
Duydun mu anne sesini?
Heh.
Dur kalkma kalkma.
Yok yok teyzem göstereceğim. Yavaş yavaş kalkıyorum. Ha.
Eğilme oraya.
Hı. Şöyle bak oturma koltuğu. Heh.
İnsan da
Ha?
Öyle bir Yok
Ah. İşte bunda biraz zorlanıyorum. Burada biraz oturup kalkarken o kadar.
Kendin yine iyisin maşallah subhanallah.
Şuraları aç.
Yoksa seni ameliyat etmediler mi canım? Morlukları görmesem inanmayacağım yani.
Ha?
Morlukları görmesem inanmayacağım. Bunu yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi?
Bana herkes diyor sen yine iyisin. Gerçekten öyle.
İyi çok şükür iyiyim.
Bir tane kadın bana yazmış Instagram'dan. Neydi o doktorun ismi ya?
Senin doktorun mu?
Ha?
Senin doktorun mu?
Yok yok. Bir doktor yazmış. Ünlü bir doktor. Aklıma gelmiyor. Neydi o doktorun ismi?
Bilmiyorum ki hiç.
Yazmıştı yani kamyon çarpmışa döndüm diye. O doktor ismini yazdı. Samsun'da bir doktor ismini unuttum.
Hayati Akbaş.
Ha, Hayati Akbaş.
Kamyonet.
Instagram'dan yazmış bana. Seni gördüm diyor, şok oldum diyor. Ne kadar iyisin. Ben diyor ameliyat oldum. Kamyon çarpmış gibiyim Nilcim diyor. Ameliyatını da Hayati Akbaş yapmış. Herhalde gıda ameliyatında da şey çok iyi diyorlar. Mehmet Kartal diye bir doktor varmış. Herkes Instagram'dan bana onu yazmış. O benim doktor da gayet iyi yani, başarılı.
Seda Sayan'ın da doktoru.
Murat Acar gayet iyi yani. Mehmet Kartal Seda Sayan'ın doktoru mu?
Ona gitmiş de öyle bir reklamını hatırlıyorum.
<clears throat> Ay.
Selen Serengil falan da gitmiş ona da oradan biliyorum. Selen Serengil falan da gitmiş ona da oradan biliyorum.
Selen Serengil benim doktoru olmuş. Murat Acar'a.
Kerimcan,
Kime olmuş?
Mehmet Kartal işte bak.
Hmm.
Şeyleri var.
Kerimcan da mı gıda aldırdı?
Bak bak. Mehmet Kartal işte görüyor musun? Bunlar hep ünlüler gidiyor.
Hmm.
Şey gıda aldırmamış da botoks da yaptırmış.
Ha, evet biliyorum onu. <clears throat> Ben üçüncü güne rağmen gayet iyiyim ama.
Evet, iyi.
Kendin kalkıp yürüyorsun baba artık.
He?
Yürüyorsun kendin kalkıp.
Evet.
Evet, fazla gıdısı varmış. Ben de kurtulmaya kalktım. Gıdıya gelmiş benim de zaten. Ay canlı alıyor baksana şimdi. Bak.
Canlar benden bugünlük bu kadar. Zor duruyorum o yüzden. Kusura bakmayın, videolarım şu aralar kısa olacak. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleriniz için de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Her gün böyle iyileşim dönemlerimi hep videolarımla geleceğim, merak etmeyin. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz canlar.